Arkadaşlar günaydın. Bugün Bomontiada'dayız. Akut'un sosyal sorumluluk projesi kapsamında Senfoni Orkestrası ile beraber Emir Ersoy'un piyanosu eşliğinde fotoğraf video çekimimiz var. Bomontiada'da çekimimiz saat 12'de başlayacak. 12 ile 2 arası olacak. Değişik bir ortam olacak. Evet arkadaşlar, Akut'un sosyal sorumluluk projesi için bugün kimle beraberiz?
Oo Uğur'cum hoş geldin.
Evet, vlog çekiyoruz.
Senle beraberiz bugün.
Burada mı olacak sanatçılar?
Evet, buraya şimdi piyanoyu kuracağız, tamam mı? Ben burada çalacağım. Sonra etrafıma akut korosunu dizeceğiz. Onun arkasına yukarıya da perküsyoncu arkadaşlarımızı koyacağız.
Süper. Bugün Samet video çekecek.
Merhaba.
Enes sen ne yapacaksın?
Ben her şey abi.
Mesela
İngiliz anahtarıyım. Ben her şeyi hallediyorum abi.
İngiliz anahtarı. Biraz sonra Agah geliyor. Videoda olmasını istediğin yani. Videoda olmasını istediğim bir karakter Agah. Evet arkadaşlar. Agah'la beraberiz. Nasıl gidiyor Agah?
Çok teşekkür ederim Uğur abi. Sizleri sormalı.
Agah benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Nereden?
Kalipso 33'ten.
Kalipso'dan. Çok büyük futbolcudur.
<laughs> Lemi abinin özel yeteneği.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Adam uçuyor. Lela Emir abiye ne demiş Lemi abi?
Ne demiş?
Takım seçmelerini Lemi abi <laughs> çağırıyor. <laughs> Emir abi, Lemi abi de diyor ki ya diyor Emir diyor sen diyor Agah diyor gibi Agah gibi bir özel yetenek keşfetmişsin oğlum, bana ne ihtiyacın var?
He.
Sen git seç diyor takımı diyor. <laughs>
Lem abi ya. Bugün nasıl olacak Agah?
Güzel olacak abi. Akut.
Ne yapacağız bugün burada?
Biz bugün burada Akut için güzel bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştireceğiz. Emir Ersoy'un katkılarıyla güzel bir Akut'a müzik hediye edeceğiz.
Evet, devam et. Bu müzik nedir? Hangi müzik?
Bu Duman'ın Senden Daha Güzel parçası.
Benden daha güzel parçası.
Akut'a uyarladık bunu.
Yani Emir'in orta sahadaki oyununu özledim mesela. Ya Emir diyorum, adama diyorum girsene diyorum. Kanka diyor olur mu diyor falan diyor. <laughs> Alırsın şey yani, anladın mı böyle hani şey çok şey bir ortamdayız falan. Ayıp olur yani. Ricayla ya Emir ayağını uzatsan olur mu falan. <laughs> Arkada millet ölmüş mesela. Aa falan. <laughs> Aa, güzel günlerdi. Gerçekten. Harbiden özledim. Başkan nasılsın? Sana dedim başkan diye işte.
Tamam başkan dedi, acaba bir amacım var onun için mi söyledim?
Yok, bir amacım yok ya.
Ha, tamam eyvallah. Esprisi vardı o yüzden soruyorum.
Ha yok, o espriyi ben bilmiyorum.
Eyvallah tamam.
Bilmeden de olsa yaptık mı öyle bir şey yani?
Tamam tamam.
Bak başkanım dedik, bir espri varmış ama anlamadık ne olduğunu arada.
Ben bilemedim.
Ben
Anlatırım ben.
Ben Ali Rıza Kaptanım olarak biliyorum.
de yani
Kalipso'dan.
Bak şimdi kaptan bizim takımdakiler bana başkan diyorlar, tamam mı?
genel itibariyle
Takımın başkanı benim ama başkan değil başkan. Onun esprisi o. Ne zaman para lazım olsa bir şey ödemeler falan filan olsa abi sen hallet biz sana veririz <laughs> derken kulüp başkanı ben oldum.
ha iyi yere denk
Dedim
<laughs>
geldik.
acaba bir şey biliyor da
Yok ya.
He başkan.
Hayır canım.
onun için mi hani sizin takımdan falan filan.
<laughs> Anılarım depreşti diyorsun abi bir anda ya.
Topta oynayamıyoruz ki artık ya.
Aga
Baksana ne hale geldik.
Ya vallahi.
aç mısın? Bir başkanın falan bir güzellik yapar mı? <laughs> Öyle mi yani?
Yok yok.
<laughs>
Buna benzer bir şey yani.
Yok ben yeteri kadar yaptım ben.
<laughs>
Ben yeteri kadar yaptım.
Aynen.
Uğur'um ya. Buldun tabii bizi kekle.
Ayıp ediyorsun. Perküsyoncu musun bu dizide?
Abi ben burada solist, bak solist,
<laughs>
Bu takımın kaç
perküsyon,
Evet.
numarasıydı?
Evet.
prodüksiyon, çok amaçlı cep herkülü.
61,5. 61? Buçuk.
Buçuk.
Ben de 61'im. Biliyorsun.
Aha.
Hocam ben offluyum.
Hatır.
O yüzden benimki 61,5.
Ya ben de Trabzon forma numarası.
Ben de 53 Rize.
Al işte
<laughs>
Benim forma numarası 61,5.
Benim de 27 Gaziantep. <laughs> Yani.
61,5 off.
Emir. Selçuk Kaptan dediğin hatırlarsın ya.
Tabii canım, ne haber abi?
Bu güneş biraz sonra aşağı iner.
Biraz söyledim öğleden akşama doğru.
Ya da yukarı çıkar. Evet, daha var.
Siz bir mesela bir basamak burada.
Bence arayı bir yarımşar adım daha açalım araları.
Üstüne bile almadım.
Sesli kayıt değil mi?
Verdik biz. Halkımız için. Halkımız için İşiniz rahat Biz her yerdeyiz. Biz her yerdeyiz. O yok. O yok. O yok. Sıra dağlar geçtik biz. Sıra dağlar Tek bir can için. Tek bir can için. Ülkemiz için. O.
Emir abi bak. Perküsyon yapmadık demin.
Şimdi telefon geldi. Ramazan için seni istiyorlar. Ben de zurnaya geçiyorum. Ne diyorsun?
Hemen o zaman.
Ne diyorsun?
Devam. <laughs> Perküsyondan davula da döneriz yani. Hiç sıkıntı yok.
Bostancı Mahallesi bizde abi.
Bize. Akut derler bize. Her an hazırız biz. Her an hazırız biz. Sıra dağlar geçtik biz. Sıra dağlar geçtik biz. Tek bir can için. Tek bir can için. Ülkemiz için. O. Uzun ülkemiz için. Ülkemiz için. Gönlümüzü verdik biz. Halkımız için. Halkımız için. Her şeyimiz feda. Her şeyimiz feda. Tek bir can için. Tek bir can için. O.
Evet arkadaşlar, Akut Duman'ın Senden Daha Güzel parçasına çok güzel bir senfoni orkestrası eşliğinde bir söz uyarlaması yaptı. Emir Ersoy piyanoda gördüğünüz gibi bütün Akut çalışanları çok güzel bir organizasyon yapıyor.
Bana bir tane piyano detayı al ama detayı alırken perküsyonları göndermiş olalım zaten. Çünkü zaten elleri falan çekerse en fazla arkamda akutakiler gözükür.
Evet sevgili dostlar, Akut için gerçekleştirdiğimiz sosyal sorumluluk projesinin sonlarına yaklaşıyoruz. Yani ben gidiyorum, arkadaşlar daha kalıyor.
Ufak daha işimiz var bizim herhalde.
Bir ince daha işleri var. Nasıl iş oldu?
Sonuçta keyifli Akut için yaptığımız bir proje.
Şöyle uzak dur, mesafe. Sen benim niye mesafemi korumuyorsun benimle? Şöyle dur.
Abi biz negatif insanlarız ya.
Olabilir.
İnşallah montajı da istediğimiz gibi olur.
Olur olur, çok güzel olur.
Evet. İnşallah Akut'un bizler için yaptığının karşılığını bir nebze de olsun biz de verebiliriz diye düşünüyorum.
Güzel konuşuyorsun.
Teşekkür ederim. Gerçekten hissederek konuştuğum için seyretmedim.
Sen benim ilk vlogumu seyretmedin. Sana linkini atacağım. Bu da üçüncü olacak aslında.
Tamam.
İkinciyi daha montajını yapmadım. Belki bunu 2D yapabilirim ama.
Oo, şimdi o zaman ilk üçteyiz. İlk üçte olmanın vermiş olduğu bir gururla Uğur abimize teşekkür ediyoruz.
Emir'cim nasıl iş oldu? Güzel bir iş oldu.
Çok güzel, çok keyifli oldu.
Evet. Vlog'umda Akut'un ve Emir Ersoy'un yer alması benim için ayrı bir keyif.
Kardeşim.
Gerçekten çok güzeldi. Çok hoşumuza gitti. Hep beraber o şarkıyı söylerken ki atmosfer bizi etkiledi. İşin sonunda montajlı kısımda girince işin içine bence süper bir şey olur.
Evet, aynen. Çok güzel, çok güzel görüntüler oldu.
Buradan böyle etkileniyorsak.
Bir de yani burada bir arada olabilmek, bütün mesafe kurallarına, pandemi kurallarına uyarak bile olsa, hani mesafemiz var ama hiç öyle hissetmiyorsun. Herkes böyle iç içe berabermiş gibi. Yani Akut zaten hani tek bir parçaymış gibi, böyle sanki onlar 3000 kişiler ama bir kişiymiş gibi hareket ediyorlar ve onlarla birlikte bir şey yapabilmek çok güzel, çok keyifli.
Aynen öyle. Evet, Akut Türkiye'nin gururu zaten. Evet, Ali Rıza ile beraberiz şu anda. Nedir göreviniz Akut'ta?
Kaynak yaratma ve proje üst kurulu üyesi.
Güzel bir proje. Ne diyeceksiniz bunun için?
Evet. Bu proje için özellikle başta Emir Ersoy'a olmak üzere ve bütün burada görev alan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bütün bize emek veren, gönlünden emek veren bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Bunun sonuçlarını hep beraber göreceğiz zaten.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ülkece en sıkıntılı anlarda hep Akut yanımızda. Herkes de bunun değerinin farkında zaten.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de bir nebze de olsa bu şarkıyla beraber, bu kliple beraber bir teşekkür edelim dedik. Bir hatıra bırakalım dedik. O yüzden bu projeyi gündeme getirdik. İnşallah çok güzel şeyler olacak.
Teşekkür ederiz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Bir kere daha.